Ünlü model ve sunucu Çağla Şıkel sosyal medya paylaşımları, özel hayatı ve açıklamalarıyla gündemden düşmüyor. Her adımı adeta olay olan ünlü isim şimdi de sekiz yüz metrekarelik dokuz odalı lüks eviyle gündem oldu. Emre Altuğ ile evliliğinden dünyaya gelen Kuzey ve Uzay ile yaşayan Çağla Şıkel'in ultra lüks evini görenler hayran kaldı. Boşanırken tüm mal varlığını bölüşmüştü. Çağla Şıkel'in sekiz yüz metrekarelik dokuz odalı lüks evi ağızları açık bıraktı. Ünlü sunucu ve model Çağla Şıkel son dönemde özel hayatı ve hem de açıklamalarıyla gündemde. Son olarak avukat Nail Gönenli ile aşk orucunu bozan Çağla Şıkel'in mutluluğu kısa sürmüş, ayrılık haberi gelmişti. Zaman zaman bir arada görünen Nail Gönenli ile Çağla Şıkel arkadaş kalmaya devam ettiklerini açıklamıştı. Çağla Şıkel şimdi ultra lüks eviyle gündeme, gündeme geldi. Geçtiğimiz günlerde eski eşi Emre Altuğ'un ben nafaka ödemiyorum çünkü biz tüm mal varlığımızı adil bir şekilde bölüştük, çocuklarımızın masraflarını da ortak karşılıyoruz açıklamasını yapmıştı. Çağla Şıkel dört katlı dokuz odalı evinde Emre Altuğ ile evliliğinden dünyaya gelen oğulları Kuzey ve Uzay ile birlikte yaşıyor. Ünlü isim lüks evinin bu evin giriş katı salon, yemek odası, mutfak ve misafir tuvaletinden oluşuyor. Üst katta giyinme odası ve iki oğlunun odası bulunuyor. Çatıda büyük bir banyonun da yer aldığı yatak odası bulunuyor. Çağla Şıkel'in lüks evinin bahçe ve garajı ise parti alanı olarak düzenlenmiş. Ünlü ismin evini görenler bu ev mi, burası saray, çok güzelmiş, çok beğendim gibi yorumlar yaptılar. Aslında ünlü sunucu ve oyuncu Çağla Şıkel'in boşanırken Emre Altuğ ile mallarını da bölüştükleri ortaya çıktı. Çağla Şıkel açıklamış, nafaka almıyorum demişti. Çağla Şıkel'in eski eşi Emre Altuğ ben nafaka ödemiyorum çünkü biz mal varlığımızı adil bir şekilde bölüştük, çocuklarımızın masraflarını da ortak karşılıyoruz açıklamasını yapmıştı. Çağla Şıkel'in sekiz yüz metrekarelik evi görenleri şaşırttı. İçinde yok yok. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.